Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda büyülü bir orman varmış. Bu ormanda devasa ağaçlar, yemyeşil çayırlar ve şırıl şırıl akan nehirler bulunurmuş. Ormanın her köşesi sihirli bir atmosferle doluymuş. Çünkü burası büyülü varlıkların yaşadığı bir yer olarak biliniyormuş. Ancak bu ormanda kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği gizemli bir bölge varmış. Efsanelere göre burada yüzyıllardır uyuyan bir dev yaşarmış. Köyde yaşayan çocuklar bu devin öfkeli olduğunu, uyandığında ormanı sarsacağını anlatan hikayeler dinler ve asla oraya gitmezlermiş. Ancak Merlin adında cesur ve meraklı bir çocuk bu söylentilere inanmıyor ve devin gerçekten var olup olmadığını görmek istiyormuş. Bir gün Merlin en yakın arkadaşları Lia ve Tom ile ormana doğru yola çıkmış. Korkacak bir şey yok demiş heyecanla. Eğer gerçekten bir dev varsa ona dokunmadan geri döneriz. Lia ve Tom başlangıçta çekiniyorlarmış ama sonunda Merlin'in heyecanına kapılmışlar ve onunla gitmeye karar vermişler. Ormanda ilerledikçe devasa ağaçların gökyüzünü kapattığını, kuşların bile sessizleştiğini fark etmişler. Bir süre yürüdükten sonra önlerinde kocaman bir mağara belirmiş. Bu mağara simsiyah bir gökyüzü gibi karanlık ve içinden hafif bir horlama sesi geliyormuş. Tom fısıldamış. Bence geri dönmeliyiz. Ama Merlin cesaretini toplamış ve mağaranın içine doğru bir adım atmış. Mağaranın içinde kocaman bir yaratık yatıyormuş. Bu yaratık o kadar büyükmüş ki sırtı neredeyse mağaranın tavanına değiyormuş. Derisi ağaç kabuğu gibi sert ve koyu kahverengiymiş. Merlin ve arkadaşları sessizce devin yanına yaklaşınca onun gerçekten uyuduğunu fark etmişler. Ama tam o anda Tom bir taşa basmış ve taş devin yanına yuvarlanmış. Dev hafifçe hareket etmiş ve gözlerini aralamış. Çocuklar korku içinde donup kalmışlar. Ancak dev onlara öfkelenmek yerine gülümseyerek fısıldamış. Küçük misafirler, korkmayın. Merlin şaşkınlıkla sormuş. Sen bize zarar vermeyecek misin? Dev gülümsemiş ve başını sallamış.
Ben ormanın koruyucusuyum. İnsanlar benden korktuğu için uzak duruyorlar. Ama aslında sadece ormanı ve hayvanları koruyorum. Burada yüzyıllardır yaşıyorum, demiş. Çocuklar büyük bir rahatlama yaşamışlar. Artık bu devin tehlikeli olmadığını anlamışlar. Merlin ve arkadaşları devle sohbet etmişler ve onun ormanı nasıl koruduğunu, hayvanlarla konuşabildiğini öğrenmişler. Dev onlara veda ederken şu sözleri söylemiş. Geri döndüğünüzde insanlara ormanın değerini anlatın. Ağaçları kesmemeleri, doğayı korumaları gerektiğini öğretin. Çocuklar başlarını sallayarak söz vermişler ve köylerine geri dönmüşler. Bundan sonra kimse ormandaki devi korkutucu bir efsane olarak anlatmamış ve dev ormanda huzur içinde uyumaya devam etmiş.